Selamun Aleyküm. Hayırlı cumalar, hayırlı geceler. Şu anda bu videoyu dinleyen, gören kim varsa Yüce Rabbim onu kazadan, beladan, kötülükten korusun. Hayırlı yolculuklar dilerim yola çıkıyorsa. Rabbim şu anda hastane köşelerinde yoğun bakımda olan tüm değerli kardeşlerime, ablalarıma sen şifa ver ya Rabbim. Evinde hasta olan, darda olan sen şifa ver ya Rabbim. Senden başka kimsemiz yok ya Rabbim. Biz sana sığındık. Şu anda videoyu dinleyen, gören, sen onu cennete Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbim. Bizim senden başka kimsemiz yok. Bizim senden başka kimsemiz yok. Teşekkür ederim. Hayırlı cuma.